Merhaba çocuklar. Bugün öykü unsurlarını işleyeceğiz. Dil bilgisi kuralımız bu Türkçe dersinde. Öykü unsurlarını nelerden oluşuyordu? Öykü unsurları olay, öyküde anlatılan olay, yer, zaman ve olayları yaşayan kahraman öykü unsurlarıdır. Öncelikle Türkçe defterinize bu başlığı atıyorsunuz. Öykü unsurları başlığını atıyorsunuz. Daha sonra şu bilgi kutusundaki bilgileri yazıyorsunuz. Neymiş öykü unsurları, kimler oluşturuyormuş, ne oluşturuyormuş? Öyküde anlatılan olay, yer, zaman, olayları yaşayan kahramanlar öykü unsurlarıymış. Şimdi bizim bir öykümüz var çocuklar. Nasrettin Hoca fıkrası. Bu fıkrayı dinleyin, öykü unsurlarını çıkaralım.
Gece yarısı derin bir uykuya dalan Nasrettin Hoca'yı hanımı telaşla uyandırır. Hoca sorar.
Ne var hanım? Niye uyandırdın beni?
Kalksana efendi, der hanımı korkulu bir sesle. Aşağı kattan tıkırtılar geliyor. Eve hırsız girdi. Hoca aldırış etmez.
Merak etme hanım.
Der.
İşe yarar bir şey bulursa gidip alırız elinden.
Evet, öykünüzü dinlediniz çocuklar. Fıkranızı dinlediniz. Şimdi öykümüzün unsurlarını bulalım. Öyküde anlatılan olay ne? Olayı soruyor bize. Olay neydi? Evet, olay Nasrettin Hoca'nın evine hırsız giriyor ve hırsızların evde yaşanan hırsızlık olayı. Evde yapılan hırsızlık anlatılıyor. Olay kimin başından geçiyor? Nasrettin Hoca ve eşinin başından geçiyor. Olayın geçtiği yer neresi? Nasrettin Hoca'nın evi değil mi? Evet. Olay ne zaman gerçekleşiyor? Olay gece yarısı gerçekleşiyor dedik. Bundan sonraki öykülerin unsurlarını size bulduracağım. Siz ses kaydı yapıp bana atacaksınız çocuklar. Evet. Dinleyin dikkatle.
Soğuk bir kış gününde sahilde Ozan'la yürüyorduk. Dalgalar kayaları aşıp yola kadar geliyordu. Derken Ozan eliyle bir kuşu gösterdi. "Ali bak, bir martı, sanırım uçamıyor," dedi. Martının yanına gittik. Yavru yaralı bir martıydı. Önceleri onu tutmaya korktuk. Sonra yardım etmemiz gerektiğini düşündük. Ozan onu kucakladı. Birlikte veterinere götürdük. Meğer kanadı kırılmış. Hemen yavru martıyı tedavi ettiler. Bir ay sonra martı iyileşmişti.
Evet çocuklar, öyküde anlatılan olay ne? Bunun cevabını Hak'tan atacak, Ahmet Hak'tan. Kimin başından geçiyor olay? Onu da Yakup Eren. Ses kaydı istiyorum. Lütfen 2-3 kişi ödev atmasın. Ben ödevlerinizi dikkatle takip ediyorum. Notlarımı alıyorum. Gerçekten çok az kişi katılıyor derste ve 3. sınıfa tembel çocuk olarak gelmenizi istemiyorum. Sorumluluk sahibi olun lütfen. Tatilde değilsiniz. Az kaldı, tatile gireceksiniz. Ödev atmayacağım size. Ama lütfen bu süreçte söylediğim, verdiğim görevleri yerine getirmeyi ihmal etmeyin. Çalışanla çalışmayan çocuk gözümde bir olamaz. Değerlendirirken bunları göze alacağım. Ödevler geliyor. Kim ödevlerini eksiksiz yapıyor görebiliyorum. Saysam bir elim beş parmağını geçmiyor. Görüyorum lütfen. Evet. Hepsini söyledim sanırım. Son soru şeyinde Mahmut Eren'indi. Olay ne zaman gerçekleşiyor? Onu da Mahmut Eren ses kaydıyla bana atacak. Daha sonraki sayfamıza geçelim. Evet çocuklar, burada da yine öykü unsurlarını görüyorsunuz. Aşağıda eksik bırakılan öykü unsurları hangisi olamaz? Bakın buna dikkat ediyoruz. Ben de bazen şaşırabiliyorum. Olamaz diyor. İşaretleyeceğiz. Olay parkta sahiplerini kaybeden iki hayvanın başından geçenler. Yer şehir parkı. Zaman bir ilkbahar günü. Eksik bırakılan öykü unsuru hangisi olamaz? Bakın olay Çomar ve Tilki. Kim? Kahramanlar mı? Burada vermiş mi kahramanları? Hayır. Yunus ve balina mı? Parkta sahiplerini kaybeden iki hayvanın başından geçenler. Şehir parkı, bir ilkbahar günü. Yunus ve balina mı, kediyle köpek mi? Hangisi olabilir? Bunun cevabını da kim verecek?
Bunları biz yapalım çocuklar. Konuyu herkes kavrasın diye yapalım. Daha sonra onlara başka sorular sorarım ben. Şimdi bakın, parkta sahiplerini kaybeden iki hayvanın başından geçenler. Kahramanlar hayvan olarak düşüneceğiz o zaman. Çomar ve tekir olabilir. Kedi ile köpek olabilir. Yunus'la balina parkta olma ihtimali var mı? Yok. Peki, ana karakterler Ece. Olay, kardeşine yüzme öğretmek isterken Ece'nin başından geçenler. Yer verilmemiş, zaman Ağustos ayı. Okul bahçesi, deniz kenarı, yazlık. Çocuklar hangisi olamaz diyor. Okul bahçesinde kardeşine yüzme öğretmek isteyen Ece ve kardeşi, Ece kardeşine yüzme dersi verme ihtimali yok. O yüzden ne diyoruz? Okul bahçesi. Bir aydır olay, bir aydır uyuyan annesini uyandırmaya çalışan ayının maceraları. Yer, in, zaman. Evet, hangisi olamaz? Kış olabilir mi? İlkbahar ve mevsimi olabilir mi? Nisan ayı olabilir mi? Hadi bunun cevabını kim versin? Gülizar, ses kaydıyla istiyorum bunun cevabını. Hem kimin dersi videoları dinleyip dinlemediği de belli olacak. Öykü unsurlarını bulmak için hangi sorular kullanılır? Evet. Nerede? Olabilir mi? Nerede? Öykü unsurlarında ne vardı çocuklar? Hatırlayalım. Olay vardı. Zamanı vardı. Karakterler vardı. Yer vardı değil mi? Ne diyor? Öykü unsurlarını bulmak için hangi sorular kullanılır? Nerede? Evet. Onu nerede? Yerdir. Nasıl? Nasıl yoktu. Ne? Yoktu. Kim? Karakterler. Ne zaman? Zamanı vardı. Niçin? Evet. Kaç tane söyledik? Nerede? Nasıl? Ne? Kim? Şuradan başlayalım. Yer. Yerin sorusu neresidir? Nerede değil mi? Nerede? Ana karakterler kim? Olay nasıl? Zaman ne zaman? Evet.
Gördüğünüz gibi. Evet, nasıl da olabilir olay? Niçin de olabilir? Ana karakterler kim olabilir? Ne olabilir? Bazen kişi olmayabiliyordu, değil mi? O zaman ana karakterler ne diye sorusu da sorabiliriz. Kim olabilir? Niçin olaydı? Yerde, nerede? Öykü haritasına geçmeyelim o zaman. Şöyle yapalım çocuklar. Öykü haritası başka güne kalsın. Gerçi öykü haritası da öykü unsurlarını kapsadığı için devam edelim. Başka güne etüt kitabından işleyeceğiz çocuklar. Öykü haritası, aşağıdaki öyküleri okuyarak öykü haritasını tamamlamak için verilen soruları yanıtlayınız. Olay nedir? Olayın ana karakterleri kimdir? Evet, olay nedir? Olayın ana karakterleri kimdir? Bir dinleyelim önce.
Nasrettin Hoca bir yaz sabahı Akşehir Gölü'nün kıyısına oturmuş, gölü mayalamaya başlamış. Komşusu, "Efendi ne yapıyorsun öyle?" diye sormuş. "Göle maya çalıyorum," demiş hoca. "Tutar mı dersin?" demiş komşusu şaşırarak. Hoca gülmüş. "Tutmasına tutmaz da ya tutarsa?" demiş.
Evet, olay nedir? Soruları öykü haritasını tamamlamak için bu sorulara cevap veriyoruz. Olay nedir? Olay Akşehir Gölü'nün mayalanması. Olayın ana karakteri kimdir? Olayın ana karakteri Nasrettin Hoca. Ana karakter dediği için sadece bir kişi yazıyoruz. Karakterler deseydik kimi de yazacaktık? Komşusunu da yazacaktık. Peki olay nerede geçiyor? Evet, nerede geçiyor? Gölün kenarında mı? Akşehir Gölü'nün kıyısında. Olay ne zaman yaşanıyor? Zamanını da vermiş çocuklar. Nasrettin Hoca bir yaz sabahı, bir yaz sabahı. Evet. Olay nedir? Nasrettin Hoca'nın göle maya çalması. Ha, bu başka, pardon. Onu yukarıda vermişti çocuklar. Olay nedir yukarıda vermişti. Evet, şimdi başka bir fıkrasıyla ilgili haritaya bakalım. Olay nedir?
Olayın kahramanı kimdir? Dinleyelim önce.
Nasrettin Hoca bir gece geç saatlerde köyün sokaklarında yürüyormuş. Hocayı gören bekçi, "Hoca bu saatte ne arıyorsun sokakta?" diye sormuş. Hoca, "Uykum kaçtı da onu arıyorum" demiş.
Evet, olay nedir? Bunu bize Selman ses kaydıyla atacak. Olayın kahramanı kimdir? Bunu da Momen. Olay nerede geçtiğini Buğlem atacak. Muaz da olay ne zaman yaşanıyor? Onun ses kaydını atacak bize. Evet. Devam ediyoruz çalışmamıza. Aşağıda bir öyküye ait görsel verilmiştir. Görsele göre öykü unsurlarını tahmin ediniz. Çocuklar, bu defa resim okuma. Biz görselleri okuma da öğrenmiştik. Görselleri okuma da yapabiliyoruz. Resimlere bakıp olayın zamanını, olayın kendisini, kahramanlarını tahmin edebiliyoruz. Şimdi anlatılan olay nedir? Sanki çocuğun röportaj yapması gibi geliyor bana. Dede, çocukken hangi oyunları oynardınız? Evet. Çocukken oynanan, eskiden oynanan oyunların araştırılması olay. Sözlü tarih çalışmasına giriyor zaten. Evet, sözlü tarih çocuklar, yazılı tarih var, sözlü tarih var. Sözlü tarih o zamanlarda yaşayan insanlardan röportaj yapılır, ses kaydı alınır, yapılır. İleriki sınıflarda daha detaylı işleyeceğiz. Hatta size sözlü tarih röportajları yaptıracağım. Şimdi olay nerede geçiyor? Evde geçiyor değil mi? Olay evde geçiyor. Gerçekleşiyor. Peki olayın ana karakteri kimdir? Yani röportajı yapan kişidir değil mi? Çocuk. Evet. Olay ne zaman yaşanıyor? Olay herhangi bir gün yaşanıyor. Akşam olduğu nasıl belli? Akşam demişti.
Evet, akşam olduğunu ben anlayacak bir ben mi anlayamadım? Olay evde akşam gerçekleşiyor. Evet, benim gözümde kaçan bir işaret olabilir. Ben akşam olduğuna dair bir iz bulamadım. Varsa bana söyleyebilirsiniz. Aşağıdaki soruları görsele göre yanıtlayınız. Öyküde ana karakter dışında başka karakterler var mı? Varsa kimler olabilir? İşaretleyiniz diyor. Bunu da cevabını kimden alıyoruz? Zeynep Azra. Başka karakterler varsa sen de ses kaydıyla bana anlat. Çocuğun babası mı, çocuğun dedesi mi, çocuğun kardeşi mi, hangisi ise onu bana söyle. Ya da bu çok kısa, sana cümle sorarız. Çocuğun dedesi olduğu zaten net. Yukarıdaki görsel öykü hakkında bilgi edinmemizi sağlamaktadır. Buna göre bu öykünün başlığı hangisi olamaz? Küçük gazeteci mi, küçük oyunlar, meraklı çocuk. Yani merak ediyor eskiden oynanan oyunları olabilir. Küçük gazeteci, gazeteciler röportaj yapar ya, oradan da olabilir. Küçük oyuncaklar ile ilgili bir olay değil bu. Evet, sorularımıza geldik çocuklar. Yine bir metin var. 1, 2 ve 3. soruları bu metne göre cevaplamamız gerekiyor. Dikkatlice dinleyin siz ya da okuyalım. Biz iki kardeşiz. Ben Cem, kardeşim Bora. Ben müzikle ilgileniyorum. Müzik öğretmenim yetenekli olduğumu söylüyor. Kardeşim ise resimle ilgileniyor. O da çok yeteneklidir. Bazen resim yaparken şarkı mırıldanır. Gelecek yıl ben konservatuvara gideceğim. Yıllardır aynı sınıfta okuduğum kardeşimden ayrılacağım için çok üzülüyorum. Evet, metinde anlatılan olay nedir? Cem ve kardeşinin ayrılığı mı? Bora'nın resme olan ilgisi mi? Cem'in müziğe olan ilgisi mi? Bunun cevabını kim verecek? Zeynep Azra, sen vereceksin. Olayın kahramanı kimse onu da bize Belin atacak. Belin hiç katılmıyor derslere. Ödevlerini göremiyorum Belin'in. Tamamen kopmuş Belin.
Evet, tekrar birinci sınıfın
Yani seslerden başlamam lazım herhalde bu derse katılmayanlarla. Metinde hangi öykü unsuruna yer verilmemiştir? Evet çocuklar, olay mı yok, ana karakter mi yok, yer mi yok? Hangisi ise onu da bize
Ahmet
söylesin. Ahmet de hiç derse katılmıyor. Onu da göremiyorum. İlk zamanlar katılıyordu. Sonra o da bıraktı. Arda hafta sonu spor yapmaya karar verdi. Annesiyle birlikte bir spor salonuna kaydını yaptırdı. Eşofmanlarını giyerek çalışmaya başladı. Yukarıdaki paragrafın öykü unsurları ile ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır? Arda hafta sonu spor yapmaya karar verdi. Annesiyle birlikte bir spor salonuna kaydını yaptırdı. Eşofmanlarını giyerek çalışmaya başladı. Evet, zaman hafta sonu mu? Ana karakter Arda'nın annesi, yer spor salonu. Hangisi yanlış?
Evet, bunun cevabını kim verecek?
Verecek?
Esra. Esra,
Esra, sen de derslerden koptun. Yukarıdaki cümlelerle öykü unsurları eşleştirmesi nasıl olmalıdır çocuklar? Bunun cevabı da Ezgi koşarak geldi, salona girdi, yarın dayımlar gelecek diye bağırdı. Zaman, yer, ana karakter. Kim kimin cevabı? Onun cevabını da çocuklar Ravza verecek. Aferin Ravza sana. Sen çok güzel derslere katılıyorsun ve çok da güzel ödevi yapıyorsun.
Seni kutluyorum. Başarılı olup
güzel bir meslek sahibi olursun ileride sen. Senin gibi sorumluluk sahibi çocuklar okur, başarılı olurlar. Gurur duyuyorum seninle.
Evet. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde olayın yaşandığı
zaman belirtilmiştir? Trene binerek Afyon'a gitti. İrem mutfakta yemek yapıyor. Yaz mevsiminde köye gideriz. Bakın burada olayın yaşandığı zaman var. Hangi şıkta zaman var? Onun cevabını da Asaf söyleyecek.
Asaf'ı da bu aralar
göremiyorum. Sabah sınıfa girdiğinde sıranın üzerindeki kitapları gördü. Hemen incelemeye başladı. Kitapları kimin bıraktığını anlamaya çalıştı. Yukarıdaki metin için hangisi söylenemez?
Evet, cevabı kimden?
Hamza. Aşağıdaki
Eşleştirmelerden hangisi yanlıştır?
Evet, yer çiftlik, ana karakter
değirmen, zaman, sonbahar.
Hangi eşleştirme
yanlış?
Onu da bize Hamza söyle.
Hamza söyle. Hamza'ya yukarıdakini mi sordum acaba?
O zaman bunu biz Hamza söyleyecekti, evet. Tamam, şimdi
buna geçtik çocuklar. Metne göre 9, 10 ve 11. soruları metne göre cevaplayacağız. Pazar günü evimizin yakınındaki ormana piknik yapmaya gittik. İhtiyacımız olan her şeyi yanımıza almıştık. Fakat voleybol oynamak istediğimizde topumuzun olmadığını anladık. Oysa annem ve babam defalarca Ahmet her şeyi aldın mı diye sormuşlardı. Ben de yorucu bir okul haftasından sonra pikniğe gidecek olmanın heyecanıyla her soruşumda evet her şeyi aldım demiştim.
Ya. Olay nerede
geçiyor? Onu da bize Hatice atacak. Hatice derslere katılıyor.
Söylediği videolarımı izliyor. Olayın ana
kahramanı kimdir?
Muhammed.
Ana kahramanını sen söylüyorsun. Metne göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez sorusunun cevabını Ömer Salih sen söylüyorsun.
Evet, olayların
oluş sırasını bırakıyoruz. Bunu zaten sınıfta işlemiştik ama yine bir tekrar yaparız daha sonra. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.